Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu video Platen is Taken, yani Batuhan abinin bana verdiği bir iddia. Eğer ki 20 kili geçersem 1000 lira verecekti. Oynayıp oynayışımı göreceksiniz şimdi. Bakalım 1000 liraya alabildim mi? Hep beraber izleyelim, görelim. Videoya geçmeden önce markette oynay kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Eğer ki 100 like üstü gelirse Batuhan abiyle videolar devam edecek. Yani en azından isteyeceğim. Gelirse güzel olur. İyi seyirler diliyorum. Videoya geçin. Buldum.
Ha sen tamam.
Hydra bu oyun 20 kill al 1000 TL.
İyi, kolay olacak.
Hydra'ya kill salmayın he Monster.
Abi ben salmam. Zaten.
Salma koçum, hadi devam. Hazır salma. 20 kill alamazsa size 200 lira.
İki takım geldi ha. Üç takım hatta galiba.
Konuşuruz bir gün şey yayını yaparız. Sohbet. Hydra yanındayım baby.
Aşırı zayıf atladım ama. İyi ki adam inmedi buraya. Biri indi, yürüyerek geliyor. Öldü.
Benim eve bir adam indi.
Ya verdi silah şaka mı ama?
Vuracağım ama. Bir dakika.
Sen bu evi lootlamadın mı lan Hydra? Doğru düzgün.
Lootlamadım sen lootladın diye. Öldü o da.
Kim sıkıyor oğlum, nereden?
Benim eve sen inmişsin lan. Burada.
Adam mı var?
Kanka öyle bir silah çıktı ki.
Senin yanında adam falan var.
Aa, ne lan?
Benim üstümde de adam var galiba.
Biri daha naklandı buradan.
Adam mutlu mahalle dışında ha. Takılıyor amına koyayım. Ateş falan ediyor.
Arkam. Birini daha öldürdüm burada.
Her yerde adam var lan.
Solunuzda adam, solunuzda. Şurada adam, dikkat edin, arkanızda arkanızda Batuhan abi.
Aa gördüm gördüm.
Az canı, yarım can, yarım can.
Öldü. Aa materyal düşüyor lan harbiden ölünce.
Evet.
Öldürünce atire düşüyor da can vermiyor ya.
150.
Can verse tadından yenmez.
Şurada adam.
O çok OP olur ya. Öyle de sifon olur iyice.
Böyle bayağı bir sis bombası var.
Ananı sikim, neredeyim?
Armorlu adam. Öldü biri.
Bir can.
Bak.
Ay hapşuracağım. Sonra Ranked mi oynasak lan?
Olur. Da benim bir hesap değişmem lazım.
Orada can geliyor değil mi galiba?
Orada can gelmiyor ya.
Yok artık hiçbir şekilde can gelmiyor.
Allah Allah.
İşte şu an Pub Game'den farkı yok.
Can gelme muhabbeti niye kalktı ya?
Bir tek daha tryhard oynuyorlar.
Turnuvalarda geliyor mu can?
Büyük turnuvada geliyor sadece. Normal turnuvalarda da gelmiyor artık.
Vay amına koyayım.
Az önce geçen solo cash cup'a girdim öylesine.
Harbi mi diyor?
Para kazandım lan. Şok oldum oğlum.
Ya, nasıl kazandın abi?
Harbi kazandım. 100 dolar kazandım.
Nasıl ya?
Bildiğin saklana saklana amına koyayım.
Ciddi misin?
İnanmıyor musun? Harbi üzdün beni şu an amına koyayım.
Vallahi bir şaşırtıcı yani.
Şakaydı zaten lan hemen. <laughs> Şaka lan hemen. Ben de. Adam önümüzde.
Hı.
Bas
Sık abi
Rift
Wonder, bas oğlum.
sık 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 sık.
var.
Ay 41 S bir canı var. 20, crack.
Çok geç geleceğim ha yanınıza.
33.
Bu arada Rift'teki adamlar size gelir ha.
Nasıl iniyoruz bundan?
Evet.
Yok gelmiyor.
Nasıl iniyoruz bundan? Amına sikeyim.
E galiba.
Hatta.
Biri sıkıyor.
Adam var da. Tilt'ten mi sıkıyor?
Daha. Tilted'ın dağı herhalde.
Yo aşağıda şurada şurada.
Yo yo aşağıda.
Bu ağacı sikeceğim. 22 white. 22 daha.
Dead.
Helal.
Ya, alın abi killerimi. Ne yaptın, onu sattım? Yok. Satmadım. Satmaya yaklaştım. Bir ara param hiç kalmadı. Satacaktım. Sonra Allah'a şükür iş buldum, satmadım. Saatimden bahsediyorum bu arada.
Burada adam var.
Siz duymadınız mı? Yengeye ne oldu abi? Hangisi?
<laughs>
30 tane yenge de işte.
Bende adam var. 28 white.
O zaman çok mantıklı.
Ben yanına geldim.
Öldü.
Doğrudur. O zaman mantıksızdı benim için. Gösteriş içindi. Kendimi bok sanmak için. Şurada adam var. Vuramadım. Jump pad, mampet varsa basalım direkt. Çatıda adam var 28. Hala çatıda bir kişi daha var. Önünde.
Bir can. Biri. İçine girdim ama galiba öldük.
Mantıksızdı ama şu an mantıklı ekonomiye baktığın zaman.
Yanına geldim ha.
Evet öldüm ben.
Öldü öldü. Bir tane daha var. İkisi de öldü.
Helal oğlum sana.
İkisi de öldü.
Çok iyi helal.
Kaldırsana. Yatıyor mu?
Nerede lan?
Buradayım.
Geldi.
Ben kaldırıyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Sen kaldır.
Buldum.
Ha sen de tamam.
Hydra bu oyun 20 kilo al 1000 TL.
İyi, kolay olacak.
Kolay mı olacak? Kaç kilo var şu an?
8.
Harbi mi? Yemin ederim işimden 8 geçiyordu. Niye bilmiyorum ama.
Ben gittim o zaman, Allah'a emanet. <laughs> Burada adam var.
<laughs> Allah hemen solo rush.
<laughs>
<laughs>
Az kalsın fall damage alıyorduk.
Sen bana support a creator kodunu hallet. Sana direkt 10.000 TL zaten. 1000 TL'yi siktir.
Bak CSGO'da kasa açma siteleri sponsor oluyordu. Para kazanıyordu. Fortnite'da Support a Creator. Valorant'ta hiçbir sikim yok amına koyayım. Valorant'ın umurunda değil content creator'ları. Herkes açlıktan ağzı kokuyor Valorant oynayanlar.
Adam geldi bana.
Abi Valorant'ta bir takıma girmen lazım Content Creator'san. Yoksa ağzın kokar. Yani doğruya doğru.
İpte adam ipte. O ne oğlum, hiçbir şey yemedim. Nak.
İki adam var, işaretledim şurayı. Ananı avradını.
Nasıl aldın lan?
Nerede? Seni patlatacağım galiba ama adam da patlayacak gibi geliyor.
Patladım da adam patladı mı?
60, 25. Eğime bak oğlum. Sikim ısınmışız harbi. Ben rushlıyorum, hepsine vurdum.
26 white.
Hydra'ya 1000 lira vermemek için rushlıyorum.
No armor ya. Hı?
Arkadan yiyorum.
Ah.
Knock geldi bana.
No armor bak o.
Nerede?
Aa, ananı sikim ya.
Yok burada değil.
Bunu hep yapıyorum ya.
Burada değil.
Amına koyacağım ya. Fat fingerladım kendimi yine. Envanteri açtım.
Plak.
Dayan geliyoruz.
OG'si veriyor mu? Bence bayağı veriyor şakasız. O da tamamen net ve eski silahlar olduğu için. Rastgele baktım da offline'dı. En son ev dizdiniz zengin oldu.
Öl. Yardım.
Knock bu da.
Helal oğlum. Ölmeyin la. O ne lan? O nasıl ismi olur?
Bir can.
Nerede bu?
Dead bu da.
Nice.
Empire var şurada.
Beyler kartımı alırsanız çok sevinirim.
Aldım. Ben medkit'e otur. Aa, burada bir knock daha var.
Eski oynuyorum ya.
Hydra'yı izleyelim, izleyelim beyler. 12 kill yoktur inşallah.
Direkt ben. 13.
13 olmuş ananı sikeyim. <laughs> Eyvah eyvah gitti 1000 lira. Kaç kişi yaşıyor? 21, hadi bakalım. Hydra'ya ikinci salmayın ha Monster.
Abi ben salmam. Zaten.
Salma koçum, hadi devam. Azazi salma. 20 kilo alamazsa size 200 lira <laughs> falan diyor.
Hayda.
Abi sen de iyice Mr. Beast oldun ama.
Yardım.
Aziz'i neyle gelebilirsin?
Aa düştün mü lan? Düşme lan.
Yok yok düşmedim.
Ben geleceğim. Gapler buldum. Bir dakika.
Bandajı ben bir kayağınızı.
Geliyorum.
Kesin arkamızdan gelecek, bayılacak beni ya.
Abi headshot attı bana ya. Snipe'la.
Beyler yardım, adam dibimizde.
Geldim. One knock. Biri öldü.
Biri daha dead.
Bende 132
Heyecandan ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
öldü. Fondip var bende. İsteyen var mı?
Edit show yapıyorum klip çıksın diye eski ben.
Öldü.
Onları ben alırım ha o loot'u.
İki big var. Birini attım. Mini var.
Sana bir şey mi? Benim etler fena değil. Yani salaktan yapıyorum işler. Bir tane var amına koyayım.
Ben bıraktım onu ben. Gel gel.
4-1 kaldı bu arada. 16 kili var.
Gel abi, basıyorum lift.
Neredesin? Ha.
Arkandayım.
Sistem özelliklerim ne?
Gel gel bas sen bas.
2080 Ti i7 8700K mı?
Önümde adam var.
Sen adama git ya.
10700K mı?
Kill al gel. Ekmek parası. 1000 lira.
Kaç kilim var Hydra?
<laughs> 16. Oo bunlar.
3 kişi var bak. Ben sana support çıkacağım.
Ay ay.
Bana da sıkıyorlar bir dakika.
Tek biri.
Helal. La üçü de bot lan. Vur vur hepsine. Vurmuyorum.
Bu ne oğlum?
Vur onu da. Helal.
<laughs>
Ananı sikerim senin nazarlama piç. Çalma lan o kile. Aa gitmiyor ne? Ah tamam. Altıma sıçtım o kil çalınacak diye.
19 kaldı bir.
Bir kaldı. Hadi hayırlı olsun 1000 lira şimdiden.
Bir mi kaldı?
Bir kaldı.
<laughs> Biri kaldı abi.
Şaka yapıyor. Azazi. Yardım Azazi.
Vallahi bir kaldı. İzleyici olarak girmişim oyuna ama.
Zaten biri zaten bölmüş.
Şeyi biliyorsunuz değil mi? Ninja direkt Travis Scott'la oyuna giriyor. Ölüyor amına koyayım. Onları spectate ediyor.
<laughs> Vallahi bilmiyordum bu arada.
Komedi.
Bir can 25 canı var şimdi, şaka gibi.
Allah Allah, direkt Travis oynuyor muydu amına koyayım?
Kaçan kile bak ya.
Des var mı arkadaşlar?
Ben birine push atıyorum.
Beyler sniper olan varsa alırım ya.
Burada var. Daha yeni çıktı. Hem de iyi olandan.
O şansa bak. Sana geliyor adam uçarak. 21-42.
Öldü. <laughs> Son kilim de bitti.
Helal. Harbi mi?
Helal be.
Helal lan 1000 lirayı kazandın. Vay amına koyayım. <laughs> Akşam akşam yine 1000 liralık oldu.
Önümdeler bu arada bunlar hala.
Önünde bir kişi daha var senin.
Bir can, o da öldü.
Dağılma da bize sal artık yeter.
Ben bundan sonrasını ellemiyorum.
Tamam dur son adamı öldürmeyin bir şey yapalım.
Tak.
Bu da kaldırmaya geliyor.
Amına koyayım burayı.
Tak. Yavaş gelsin ama.
Kim geliyor lan?
Adam
Adam
Adam da geldi.
geldi.
bende oğlum.
<laughs>
Aa tek attım yanlışlıkla. Ölmez sandım.
Helal. <laughs> Lanet olsun ya.
<laughs> Abi kaçıncı paket? O ne demek lan?